Hepiniz hoş geldiniz. Bugün doğru anlaşıldığında hayatınızı gerçekten kökten değiştirebilecek bir konuya dalıyoruz. Finansal özgürlük. Ya bu kavramı belki de sürekli duyuyoruz, değil mi? Peki ama gerçekten ne anlama geldiğini biliyor muyuz? Gelin bu güçlü fikrin arkasındaki sırları hep birlikte çözelim. Şimdi finansal özgürlük deyince çoğumuzun aklına ilk olarak bu geliyor, değil mi? Lüks arabalar, devasa evler, hiç bitmeyen bir para. Peki ya size bunun resmin sadece çok küçük ve belki de en önemsiz parçası olduğunu söylesem? Asıl olay bundan çok daha derin ve aslında herkes için çok daha ulaşılabilir.
İşte gerçek tanım tam olarak bu. Finansal özgürlük, para kazanmak için zamanınızı ve enerjinizi takas etmeyi bıraktığınız noktadır. Yani bir kere bir sistem kuruyorsunuz ve siz hayatınızı yaşarken o sistem sizin için çalışmaya devam ediyor. Olay bu.
Zengin Baba Yoksul Baba'nın efsane yazarı Robert Kiyosaki'nin bu sözü aslında her şeyin başlangıç noktasını özetliyor. Zenginlik banka hesabınızdan önce zihninizde başlıyor. Paraya bakış açınızda başlıyor. Çünkü paranın kurallarını anlamadan bu oyunu kazanmanız pek mümkün değil.
Şu terazi var ya, aslında her şeyi anlatıyor. Hepimiz çevremizde görüyoruzdur. Çok yüksek maaşlar alıp sürekli borç içinde yüzen insanlar, bir de daha mütevazı gelirlerle zaman içinde kendilerine adeta finansal bir kale inşa edenler. Unutmayın, asıl farkı yaratan ne kadar kazandığınız değil, o kazandığınız parayla ne yaptığınızdır.
Peki tamam, bu yolculuğa nereden başlayacağız? İşte size sihirli bir rakam: %10. Finansal okuryazarlığın temel taşlarından biri olan Babil'in En Zengin Adamı kitabının bize binlerce yıldır öğrettiği ilk ve en önemli kural işte bu. Peki ne demek bu %10? Aslında çok basit. Elinize geçen her 100 liranın 10 lirasını daha faturaları, kirayı veya market alışverişini aklınıza bile getirmeden herkesten ve her şeyden önce kendiniz için ayırmak demek. Bu para günlük harcamalar için değil. Bu para sizin gelecekteki özgürlüğünüzün tohumları.
İşte zihniyetteki o büyük devrim tam da bu noktada başlıyor. Çoğumuz ne yaparız? Maaşı alırız, faturaları öderiz, borçları kapatırız. Sonra bir bakarız ki birikim için pek bir şey kalmamış. Finansal özgürlüğe giden yol ise bu denklemi tamamen tersine çeviriyor. Önce kendine öde. Önce yatırım payını ayır, sonra kalan parayla yaşamayı öğren. Bu basit zihniyet değişimi bile bir yılda inanılmaz sonuçlar doğurabilir.
Şimdi gelelim bir sonraki kilit noktaya. Yani odağınızı nereye çevirmeniz gerektiğine. Kendinize şu soruyu sorun. Ay sonunda odağınız bu ay ne kadar kazandım sorusunda mı yoksa bu ay ne kadar varlık biriktirdim sorusunda mı? Bu iki soru arasındaki fark sizin bütün finansal geleceğinizi belirler. Varlığın tanımı işte bu kadar basit ve bu kadar net. Eğer bir şey düzenli olarak sizin cebinize para koyuyorsa o bir varlıktır. Eğer düzenli olarak cebinizden para çalıyorsa o bir yükümlülüktür. Nokta.
Bakın, bu tablo durumu mükemmel bir şekilde özetliyor. Sol tarafa bakalım, size para kazandıran hisse senetleri, kira gelirleri gibi gerçek varlıklar var. Sağ tarafta ise sürekli cebinizden para emen kredi kartı borçları, bitmek bilmeyen taksitler gibi yükümlülükler. Hayatınız hangi sütunu daha çok beslediğinize göre şekillenir.
Yani bütün stratejinin en kritik noktası bu. Amaç varlık sütununuza sürekli yeni gelir kaynakları eklerken yükümlülük sütununuzu acımasızca budamak, küçültmektir. Finansal özgürlüğün matematiği aslında işte bu kadar basit.
Yatırım dehası Warren Buffett'ın bu sarsıcı sözü bizi finansal özgürlüğün motoru olan o sihirli kavrama getiriyor, pasif gelir. Eğer bu denklemi çözemezseniz oyunun dışına asla çıkamazsınız.
Aktif gelirde zamanınızı parayla takas edersiniz. İşi bıraktığınız an gelir de durur. Ama pasif gelirde başlangıçta bir emek harcayıp bir sistem kurarsınız ve o sistem siz tatildeyken, siz uyurken, siz sevdiklerinizle vakit geçirirken bile sizin için para üretmeye devam eder. Aradaki fark bu. Peki nedir bu pasif gelir? İşte birkaç somut örnek. Size düzenli kar payı ödeyen temettü hisseleri. Bir kere yazıp sonsuza dek sattığınız bir e-kitap, size her ay kira getiren bir gayrimenkul veya siz uyurken bile izlenip size reklam geliri üreten bir YouTube kanalı. Fark ettiniz mi? Hepsinde ortak bir nokta var. Kurulmuş bir sistem.
Ve işte bu durum iki yaşam tarzı arasındaki en temel farkı ortaya koyuyor. Finansal özgürlükte bir sistem sizin için çalışır. Finansal kölelikte ise siz bir sistemin içinde sürekli çalışmak zorunda kalırsınız. Hangi tarafta olacağınız tamamen sizin seçiminiz.
Tabii bütün bunları duyunca gözünüz korkmasın, kimse sizden bir gecede milyoner olmanızı beklemiyor. Atomik Alışkanlıklar kitabının yazarı James Clear'ın dediği gibi her gün attığınız o küçücük, o tutarlı adımlar zamanın gücüyle birleşerek sizi devasa sonuçlara ulaştıracaktır.
Bu anlatılanlardan sonra iki seçeneğiniz var. Ya hiçbir şey yapmadan hayatınıza eskisi gibi devam edebilirsiniz ya da bugünü gelecekteki finansal özgürlüğünüz için attığınız ilk somut adım olarak tarihe not düşebilirsiniz. Karar tamamen sizin.
Harekete geçmenize yardımcı olmak için şimdi kendinize sormanız gereken 3 basit ama bir o kadar da güçlü soru var. Bu sorulara vereceğiniz dürüst cevaplar sizin kendi kişisel yol haritanızı çizecek.
Birincisi, bugün hangi gereksiz harcamayı veya kötü finansal alışkanlığı hayatımdan çıkarabilirim? İkincisi, bugün 1 lira bile olsa ne tür bir varlığa yatırım yapabilirim? Ve üçüncüsü, gelecekteki benim bana teşekkür edeceği hangi adımı bugün atabilirim? Ve son olarak şunu asla unutmayın. Bu yolculuk banka hesabınızdaki rakamlarla başlamıyor, zihninizdeki düşüncelerle başlıyor. Bu para biriktirmekten çok doğru disiplini göstermek, doğru alışkanlıkları inşa etmek ve en önemlisi doğru zihniyete sahip olmakla ilgili bir şey. Bu yolda hepinize bol şans dilerim.